İyi akşamlar dostlar. 6 Kasım 2025. Arkadaşlar EcoGreen Enerji'nin sonuna mı geliyoruz? Bakacağız hep beraber. Şimdi bakın EcoGreen pazartesi işleme başladı. 110 milyon lot halka arz olmuştu. Son fiyatı 15,21 ve %46,25 arkadaşlar şu ana kadar getiri sağladı gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bugün 4. gün ve 665.954 adet hisse el değiştirmiş gözüküyor. Neredeyse dünkünün arkadaşlar 2 katından fazla, 3 katını demeyeyim de 2 katından fazla ama ilk gününde 4 katına yakın veya 4 katından fazla arkadaşlar. Yani bir hızlanma zaten olmasını bekliyorduk. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar %1.16'sı el değiştirmiş gözüküyor hissenin. Bakın 1 milyon 276 bin 110 milyon adedin 1 milyon 276 bin olarak %1.16'sı el değiştirmiş gözüküyor. Tavanda bekleyen de 192 milyondu. Yanlış hatırlamıyorsam ilk günlerde 240 milyon, sonra 230, sonra 220 küsür ve en sonunda 192'ye düştü gözüküyor arkadaşlar. Ama bakın yüksek, onu söyleyelim. Yani yüksek derken şu anda tabandan uzak gözüküyor. Hala uzak gözüküyor ama riskli hale yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Onu da söylemeye başlayayım. Artık 4. günden sonra yarına büyük ihtimalle tavan olma ihtimali var. Ancak arkadaşlar biliyorsunuz ki hissenin 27,5 milyon lotu kimdeydi? Yabancı yatırımcılarda 7 tane yabancı yatırımda 79 adet de kurumsal yatırımcıda 27,5 milyon adet var. Toplam 55 milyon adet arkadaşlar şu anda adamların ellerinde bekliyor. Daha yediremediler. Onu söyleyelim. Şimdi buradan iki tür yedirme şansları var arkadaşlar. Ya hepsini satıp aşağı bastıracaklar. Bu şekilde yapabilirler. Ya da arkadaşlar şunu yapabilirler. Aşağı bastırıp ellerinizdekini toplayıp tekrar yukarıdan sürdürüp tekrar yapacaklar. Bu ihtimal onlara ait. Yani bunu bilme şansımız şu aşamada yok. Hani bu risk tamamen size ait ama şu olasılıklara göre arkadaşlar yarın tavan olma ihtimali oldukça kuvvetli. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Bir anda hızlanma oluşmaya başladı. Hani şöyle diyeyim, tavan bozma ihtimali biraz zor gözükse de arkadaşlar tedbirini elden bırakmamakta fayda vardır diye düşünüyorum ben. Tabi alıp satmak sizin kararınız. Burada sadece istatistik bilgi paylaştım. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.